Sevgili dostlar, korona günlerindeyiz. Pandemi günleri ve uluslararası boyutta özel psikolojik, sosyolojik, biyolojik muhteşem bir süreçten geçiyoruz. Müstesna bir süreçten geçiyoruz. Muhteşem ve müstesna tabirlerim yani sıradan değil, sıra dışı, olağanüstü bir süreçten geçiyoruz hep beraber. Hayatımız anlamsız oldu. Ne yapacağımızı bilemedik. Yapacaklarımızı mecburen terk ettik. Yaptıklarımızı da bıraktık. Hayallerimizi de şöyle bir kenara koyduk. Hepimiz, bütün sektörler durdu. Mesleğini zevkle, aşkla, keyifle yapan doktorlarımız ölümüne, kendilerinin hayatlarını gerçekten insanların hayatını kurtarmak için öne atan, ortaya koyan doktorlar bile ne yapacaklarını şaşırdılar. Biz evimizde otururken çocuklarımızla, eşlerimizle yüzleşmeler yaşıyoruz. İletişimin başka boyutlarını yaşamaya başladık. Gündüz başka, gece başka. Gündüz yaşarken hayal görüyoruz. Gece yarı ölü durumundayken hayaller görüyoruz. Olmuşları, olacakları seyrediyoruz. Ölümün ansızın nereden çıkıp bizi bulacağını düşünme halindeyken neleri düşünebiliriz ki? Olağanüstü durumlarda olağanüstü eylemler ortaya çıkıyor. İşte tam bu sırada en büyük değerimiz ailemiz, eşimiz ve evladımız yanı başımızda. Gerçek karakterleri, gerçek yaşamları, gerçek eylemleri ev içinde uzunca bir süredir birbirimize tavrımızla, lafımızla, halimizle göstermek durumunda kalıyoruz. Ama bu günler geçecek Allah'ın izniyle. Bugünler geçene kadar ki sabır, tahammül süresini ve bizdeki seviyesini çok iyi korumak durumundayız. Çünkü insan sabrederek yol alır. Tahammül ederek, yani katlanarak mesafe kat eder. Ama sabretmek herkesin harcı değildir. Ancak sabredenler buna erişebilir diyor Kur'an-ı Kerim. Bir de Allah tarafından kendilerine lütuf paye verilmiş kimseler buna sabredebilir. Yine ayetin devamında eğer şeytan içinize bir fitne tohumu ekecek olursa festaiz billah, hemen e'udu billahi mineşşeytanirracim, Allah'ım şeytandan sana sığınıyorum diyerek dua etsin buyuruyor. Çünkü Allah sesleri işitir ve her şeyi çok iyi bilir diye Kur'an bize müjdeliyor. Aziz dostlar, Korona günlerinde eşimize ve neslimize çok dikkat edelim. Çünkü bizleri var edecek olan onlar. Onların keyfi, muhabbeti, sohbeti bize ilaç gelmeli. Televizyonu seyredebiliriz, sosyal medyayı kullanabiliriz ama evde bir olduğumuz, kenetlendiğimiz bu durumda sakın ha sakın birbirimize mobbing uygulamayalım. Psikolojik baskı uygulamayalım. Sen şunu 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 yapsaydın bunlar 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 olmayacaktı. Zamanında çok kazansaydın bugün rahat rahat oturacaktık. Olağanüstü durumlarda böyle bir şeyin akla hayale gelmeyeceği bir durumu kocasının ya da eşinin eksik çalışmasını bahane ederek evde kavga çıkmasın. Bazı dünya ülkelerinde koronanın sıkıntıları geçer geçmez boşanmaların arttığını duyduk. Dikkat ediniz. Yeryüzündeki en kıymetli, en müesses nizam nikah müessesesidir. Nikah çatısı altında birleşmektir. Çocukların anne babayla büyümesidir. Çocukların anne babayla beraber yukarı doğru çıkışıdır. İnsanlığın yükselişi aileyledir. Aile değerimizi kaybetmeden, korona günlerini dua ile, maneviyatla, keyifle, paylaşmayla, başkalarının haliyle, halleşmeyle güzel olur ancak. Sevgili dostlar, Ramazan bereketiyle devam ediyor. Biz maddi ihtiyaçlarımızı bir şekilde gideriyoruz ama manevi gıdamızı gideremiyoruz. Bir eş diğer eşten razıysa o cennet bahanesidir. Çocuklar anne babaya dua ediyorsa o çocukların duası tutar. Anne babanın çocuklarına duası o da yerini bulur. Çünkü rıdal validi, anne babanın rızası Allah'ın rızasıdır diyor Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Onun için genç arkadaşlarıma sesleniyorum. Ne olur anne babaya hele hele şu dönemde onların canını sıkacak ve başarısızlıkları ile ilgili konuları asla ve asla açmayın. O başarısızlık gibi gözüken şeyde bile mutlaka bir hayır, bir bereket, bir hikmet vardır. Allah başka başka kapıları açsın babama, anneme, hepimize çok kazanalım, helalinden kazanalım ve ailemizle paylaşalım. Ülkemiz, devletimiz, tüm dünya insanlığı yeniden huzur bulsun. Savaşlar durdu, bir daha olmasın. Böyle illetli hallere bir daha düçar olmayalım diyerek dualaşacağımız, birbirimizi teskin edeceğimiz günler bugünler. Onun için aile içi iletişim son derece önemlidir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam eşlerine bir gün dahi ağır söz söylememiştir. Yüzünü aşağı indirmiş, hafif kırgınlıklar olmuştur ama Peygamberimiz asla ve asla üzmemiştir, dövmemiştir, hakaret etmemiştir. Eğer Müslümansak, eğer inanıyorsak biz eşimizi asla ve asla üzmemeliyiz. İnsana yakışan budur, Müslümana yakışan budur. Çocukların sorumluluğunu, eşin sorumluluğunu, evin sorumluluğunu ve Evin içindeki hayatın sorumluluğunu elinde bulunduran annelere, hanımefendilere, eşlere ağır sözler söyleyerek bir de yapılanları görmezden gelmek Allah'ın rızasından uzaklaşmak demektir. Bir kulun rızası, bir kulun gönlü, onun hakkı Allah ve melekleri tarafından takip edilir. Mobeseler bizi takip ediyor ya, melekler mobeselerin görmediği yerleri de görüp işaretleyip sisteme kaydediyor ve Yaradan'ı arz ediyor. Çok güzel fotoğraflar verelim, çok güzel görüntüler verelim. Seslerimiz de kayıt altında, fiillerimiz de. O zaman sözümüz, özümüz ve bütün fiillerimiz bir olsun. Rabbim kıyamette bir anda hayatımızın tamamı gösterildiğinde çok güzel bir belgesel seyretmeyi, yüzü ak olarak da cennete gelebilmeyi hepimize nasip eylesin. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Akşamlar, gündüzler hayır olsun. Hayırlar bereketli olsun. En yakın zamanda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.